Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhaba. Ben şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Mete ile birlikte kahvaltımızı yapacağız. Mete'nin patatesi fırında. Onun patatesini genelde fırınlıyorum. Kendime patatesli yumurta yapıyorum. Mete'nin bir de yumurtası var. O da haşlanıyor. Öyle arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yapacağız. Biz kahvaltı yaptık. Ben salonu falan toparladım, süpürdüm, sildim. Mete'yi uyuttum. Şimdi de yemeğimi yapmaya başlıyorum. Kuşbaşı et, bunu haşlayacağım. Bunun suyuyla bir bulgur pilavı yapacağım. Yanına da bir cacık yapacağım. Bugünün yemeği bu arkadaşlar. Şöyle bir bulgur sipariş verdim A101'den. Bu bulguru ilk defa deneyeceğim. Biraz taneleri gözüme büyük geldi. <laughs> Umarım güzeldir. Umarım pişer. Arkadaşlar A101 siparişimiz geldi. Hemen gösteriyorum size. Neden sürekli A101'den alışveriş yapıyorum? Hemen onu söyleyeyim. Ben Ağrı'da yaşıyorum ve Ağrı'da evlere böyle büyük su getirecek bir işletme yok. Düzenli olarak A101'den almaya çalışıyorum ki böyle suda sipariş verebileyim. Çünkü her alışverişte maksimum sadece 4 su alınabiliyor. O yüzden ben de olabildiğince her şeyi A101'den almaya çalışıyorum. Şöyle bir petibör bisküvi aldım. Puding aldım.
Ne yapacağımı anladınız. <laughs> Bisküvitli pasta yapacağım. Buzdolabı poşetimiz bitiyordu. Bir de şu kahveyi ben daha önce içmiştim. Bunu çok seviyorum. Bundan tekrar aldım. Aldım sanırım buna şeker domatesi diyorlar. Emin değilim. Bir de şöyle bir çeri domates aldım. Bir de az önce size gösterdiğim hani o bulgur vardı ya iri taneli. Bir de onu aldım arkadaşlar. Alışverişim bu kadar. Son dakika karar değiştirdim. Pilavımı sebzeli yapacağım. Domatesli. Şöyle bir tane biber kalmış. Onu da doğrayacağım. Soğanlı, böyle sebzeli. Şu anda bisküvi pastasını yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar arkadaşım Tülay bana fincan almış. Şimdi size onları göstereceğim. Şimdi o da ben de bunlarla birlikte kahve içeceğiz. Herkese ertesi günden günaydın. Arkadaşlar biz Mete ile kahvaltıya gidiyoruz. Arkadaşlarımız da gelecek. Hadi gidelim anneciğim. Bir tane öpücük at. Sarımsakları kurtarmanın bir çözümünü buldum.